Arkadaşlar Waikiki'ye geldim arkadaşlar. Bakın gömlekler, yeşil gömleklerin fiyatları.
Sevdiklerimize en özel hediyeler L C Waikiki Hediye Kart'ta.
Bunların fiyatları iki yüze düşmüş.
Mutluluğu paylaş.
iki yüz yetmişe düşmüş arkadaşlar şu şekilde gömlekler indirimde. kırk altı beden arkadaşlar. Gömlekler şu şekilde çekiyorum.
Değerli misafirlerimiz, Yapı Kredi World ile yapacağınız bin beş yüz T L ve üzeri alışverişe yüz elli T L, üç bin T L ve üzeri alışverişe üç yüz T L değerinde World puan. Üstelik Yapı Kredi World ile yapacağınız alışverişlerde peşin fiyatına üç veya altı taksit fırsatı kasalarda sizi bekliyor. Keyifli alışverişler dileriz.
dört yüz T L'ymiş arkadaşlar şunlar kısa kollar. Evet, şu şekilde gömlekler var.
Sıcacık yaz günlerini fırsata çevirecek yüzde elliye varan indirimlerle gardırobunuzu yenilemenin tam zamanı. Kırmızı etiketli ürünlerdeki bu fırsatı kaçırmayın. Keyifli alışverişler dileriz.
Elbiseler arkadaşlar bakın. Modeller. Yeni telefonumla çekiyorum. Güzel canlı canlı renkleri.